Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan yeniliklerle karşınızdayız. Öncelikle kadroda değişikliklerimiz söz konusu oldu ve bazı sürprizlerimiz sizlere söz konusu olacak. Ayın 3'ünde bir eğitim programımız var ve bununla beraber de son iki kontenjan olduğunu belirtmek isteriz. Bu yılın eğitim harç bedellerini tekrardan uyguluyor olacağız. Lakin ayın 3'ündeki eğitim programından sonra bu yılın harç bedelleri artık kullanılmayacak ve yeni harç bedelleri yansıtılacak. Burada dediğinizde bir 5-6 bin TL kadar bir eğitim harç bedellerinde farklılıklar olacak, bilginiz olsun. Maksimum zaten 8-9 kişi alabiliyoruz. Sizlerden istirhamımız bu eğitim programını mümkün olduğunca kaçırmayın. Sonrasındaki eğitim programı da aradan bir ay kadar bir süre geçtikten sonra uygulanıyor olacak. Bu konuyla alakalı da sizleri bilgilendiriyor olacağız. Aynı zamanda bildiğiniz gibi mağazacılıkla alakalı projelerimiz tamamen aktif oldu. CRM altyapısı hazırlanmaya başlandı bir yandan da. Bununla beraber de büyük anlaşmalarımız söz konusu. Gerek aksesuar ve teknik ekipmanlarla ilgili mağazalarınızı açtığınız andan itibaren tüm alacağınız her şeye biz destek olabiliyoruz. Ve elektronik eğitiminde de mevcudun çok çok daha ötesine geçebilmek için üst düzey çalışmalarımızı da devam ettiriyoruz. Elektronik eğitimiyle beraber kendini geliştirmek isteyen ve iş hayatında daha başarılı olmak isteyen arkadaşlarımıza gönderin.